Hoş geldiniz değerli izleyenlerimiz. MK Yapım'dayız. Denizli'nin en çok izlenen siyaset programı Siyaset D'deyiz. Yanımızda Deva Partisi İl Başkanımız var, Sayın Bekir Kırar. Seçimin tabiri caizse en iyi kazananlarından, öyle diyorlar başkanım.
Evet.
Yani öyle bir tanım var. Bence de haklı sonuna kadar. 15 milletvekili mi oldu?
15.
Çok güzel.
Evet.
Bu seçim sürecini kendisine değerlendireceğiz. Yerel seçim öncesi ittifak devam edecek mi etmeyecek mi? Onu deneme fırsatımız olacak. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa Bey. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için ben sizlere teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz. Nasıl geçti seçim süreci?
Valla seçim süreci bizim açımızdan çok tempoluydu, çok yoğundu. Ben şunu söylemek isterim. Bizler Deva Partisi olarak az önce söylediğiniz gibi 15 milletvekili çıkardık. Ama bu tabii bizim 22 farklı şehirde de yine milletvekillerimiz vardı. Ama bunların arasında Denizli yoktu. Tabii gönlümüz isterdi Denizli'de bir Deva Partisi'nde milletvekili olsun isterdik. Çünkü bunu şundan dolayı söylüyorum. Biz Denizli'de 1,5 yıl içerisinde gerçekten çok ciddi bir teşkilatlanma yapısı kurduk.
Evet.
Bütün ilçelerde ilçe başkanımızı kurduk. Üye sayılarımızı çok ciddi bir şekilde artırdık. Daha sonrasında da 13 Kasım'da Denizli'de bir miting yaptık. Bakın daha biz mitingimizi yaptığımızda 10 aylık bir teşkilattık. Ama kendimize güvendik. Teşkilatımıza güvendik. Çıktık aslanlar gibi de bir miting yaptık. Tabii Türkiye'de de ses getirmişti. Çünkü bizim Deva Partisi olarak 7. mitingimizdi Denizli mitingi. Yani burada bir vekil bekliyorduk aslında. Ama tabii bu sadece bizim istememizde olmuyor. Diğer bileşenlerle de konuşuluyor. Çünkü sadece Deva Partisi yok ittifakta. Gelecek Partisi, işte Saadet Partisi, onlar da var.
Aynen.
Tabii durum böyle olunca Denizli'de olmadı ama biz Denizli milletvekilimiz yok diye gerçekten hiç durmadık. Bütün ilçelere gittik, bütün mahallelere gittik. Yani bunun da karşılığını gerçekten özellikle basında kim olursa bizi gördüğünde ya Bekir Başkanım siz gerçekten üzerinize düşeni yaptınız.
Aynen.
İçimiz rahat olsun diye. Hani bunu herkesten duyduk. Hiç durmadık yani. Gerçekten sürece Millet İttifakı'nın milletvekili adayları kimlerse onlara gereken desteği verdik. Buradan da sizlerin aracılığıyla bütün teşkilatıma da teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Selma Aliye Kavaf var. Çok da fazla yani Denizli'den vekil yok demek de aslında doğru değil.
Evet.
Çünkü Denizli milletvekili AK Parti döneminde seçilmişti. Kendisi bakanlık yaptı.
Evet.
O da bir nevi Denizli milletvekili yani.
Evet.
Her ne kadar Manisa olsa da.
Selma Hanım Denizli'de bekleniyordu ama Selma Hanım yine Denizli'den olursa işte bizim Ege bölgesinde bir tane İzmir'de bir tane de Manisa'da milletvekilimiz var. Yani zaten Denizli'nin milletvekili hani yine Denizli'ye gelecek.
Aynen.
Yani biz onu yine Manisa milletvekili demiyoruz. Zaten Denizli'nin yani bakanı kendisi. Ama Manisa'ya da bir dinamizm getirmek gerekiyordu. Kendisini oraya koyduğumuzda hem Manisa'daki teşkilat ve biz biraz daha Selma Hanım zaten Ege bölgesinin bakanı olarak Manisa'ya gönderdik. Dolayısıyla ya buradan olsa da güzel olurdu ama böyle bir strateji izledik. Ondan dolayı Manisa'dan aday oldu. Oradan da seçildi.
Yorumcular en fazla işte DEVA'dır, Gelecektir, Saadet'tir, partinin oy getirmediği yönünde düşünceleri var, izlenimleri var. Çünkü bilemiyoruz. Ya siz de mutlaka sizin elinizde de verisel bir şey yok. Bu anlamda baktığınızda Deva Partisi olsun ya Millet İttifakı bileşenleri ne kadar oy getirmiş olabilir?
Şimdi şunu söyleyeyim Mustafa Bey. Yani bu soru bize soruluyor. Kim ne kadar oy getirdi? Bunun hesaplanması zor.
Zor.
Ama biz bu duruma şöyle bakıyoruz. Bakın, öncelikle Manisa'dan başlayalım. Manisa'da bizim bakanımız 4. sıradaydı. Ama Manisa'da hiç Cumhuriyet Halk Partisi 4 tane milletvekili götürememiş. Bakın. Hani 4. sıra bizde garanti bir yer değildi yani.
Değil.
Biz 4'e Selma Hanım'ı koyduk ve oradan kazandırdık. Devam ediyorum. Kahramanmaraş'ta hiç Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili yoktu bu son dönemde ve hiç 2 tane milletvekili de çıkarmadı yani. Bakın 40 kusur yıldır Kahramanmaraş'ta Cumhuriyet Halk Partisi 2 tane milletvekili çıkaramadı. İkinci sırada da bizim yine adayımız vardı ve biz orada da yine ikinci sırayı kazandırdık bakın. Devam ediyorum. Gaziantep'te 3 milletvekili götüremedi Cumhuriyet Halk Partisi ama bizim 3. sıradaki aday Deva Partisi'ndendi. 3. sıra çok rahat bir şekilde gitti. Devam ediyorum. Siirt'te bizim yine adayımız vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını biz orada %300 arttırdık bakın. Devam ediyorum. Kayseri'de yine 3. sırada bizim adayımız var. Orada bir milletvekili var. 3. sıra yani garanti değildi. Ama biz orada 2 milletvekilini çıkarttırdık ve 3'e de çok yaklaştık. Kayseri'de tüm Türkiye'de en yüksek oyunu artırdığı illerden bir tanesi oldu bakın. Yani bunu şöyle toparlayalım. Biz milletvekili listelerinde olduğumuz yerlerde gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin hani o bizim farkımızın olduğunu biz hissettirdiğimizi.
İtici güç mü oldu o zaman?
Kesinlikle. Yani o itici gücü verdiğim örneklerle biz bunu başarılı bir şekilde gösterdiğimizi düşünüyoruz. Bakın Denizli'de biz miting yaptık dedim değil mi? Çok güzel bir teşkilat yapımız var dedim. Bakın 22 yıllık, 21 yıllık AK Parti iktidarında ilk defa üstünlük Millet İttifakı'na, yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin hani önderliğine geçti. Hiçbir dönem 4 milletvekilinden aşağı düşmemişti AK Parti. Ama bu dönem 3 milletvekiline düştü ve oradan buraya çok ciddi bir geçiş vardı. Yani biz bunu sadece Deva Partisi olarak mı yaptık? Hayır. Gelecek Partisi'nde katkısı var, Saadet Partisi'nde katkısı var.
Aynen.
Yani burada gerçekten biz dışarıda söylenenlere ben çok katılmıyorum. Çünkü ben sayısal verilerle konuşuyorum Mustafa Bey. Ya bundan dolayı içimiz rahat. Bunu söylemek istiyorum. Buradan da tabii Kemal Bey'e de ben özellikle teşekkür etmek istiyorum. Yani çok güzel bir birliktelik sağladı altılı masada. İnşallah bundan sonra da devam edeceğini ben düşünüyorum. İnşallah yerel seçimde de bu başarı yetmez. İnşallah büyük şehirde kazanıp bunu taçlandırmak istiyoruz.
Sayın Babacan'ın Cumhurbaşkanı'na yeşil ışık yaktığına dair ifadeler var. Ya işte anayasa değişikliği olursa biz gerekeni yaparız tarzında.
Hı hı.
Bu da çatlak olarak nitelendirildi ittifakta.
Yani Türkiye şöyle, biz de bir yayına çıkıyoruz. Belki burada 100 tane cümle kullanıyoruz ama onun içinden bir cümleyi böyle cımbızla çekiyoruz. Yani bu iş böyle. Bakın O masanın en sağlam dinamiklerinden bir tanesi biziz. Ben bunu buradan söyleyeyim. Hiç kimse Ali Babacan'dan işte oraya geçiyor, Cumhur İttifakı'na geçiyor. Hayır, böyle bir şey yok. Yani buradaki en büyük mücadeleyi veren, en yüklü böyle bakın o sözleri söyleyen de biziz. Deva Partisi. Yani burada böyle bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Evet, bizim genel başkanımız bu cümleyi kullandı, kabul ediyorum ama yani bu olaya biraz daha şöyle bakmak lazım. Orada şunu söylüyor. Eğer ki diyor Tayyip Bey bir dönem daha kazanacağı kesinleşirse ve orada biliyorsunuz o milletvekili dağılımları falan seçim bitmişti.
Evet.
Bir dönem daha kazanacak olursa yani bizden aslında hani bir bilgi alınmak isterse biz o bilgiyi veririz demek istiyor aslında. Çünkü yani ekonominin hali gerçekten ortada. Hani burada otursam ben şimdi sabahtan akşama kadar size ekonomiyi anlatırım. Seçim bitti, dolar işte yürüyor. Yani 420 milyar dolar olmuş cari açık. Yani bunlar nereden ödenecek? Hani yani bu ekonomiyi yapamıyorlar, götüremiyorlar. Bakın şu örnek, bir örnek verip çok hani böyle ekonomi şöyle böyle demek de istemiyorum. Ben 2018 yılında benim çocuğum doğdu. Mustafa Bey, bakın 2018 yılında. Allah herkese nasip etsin. Ben eşime bir tane araba aldım hediye olarak. Arabanın değeri 69 bin lira. Volkswagen Golf. Tamam mı?
Şimdi Şahin Doğan alamıyorsun.
Şu an bu arabanın fiyatı 1 milyon 100 bin lira. Şu telefon olmuş, yani bu telefon değil, bugün bir iPhone telefon olmuş 50-60 bin lira. Bakın yani bizim 2018'de araba aldığımız fiyata bugün bir telefon alabiliyorsun. Bu şu demek.
Evet.
2018 yılında şu anki gibi bir tablo yoktu. Yani şu an daha kötü bir tablo var ve bu tablo toparlanmazsa biz bundan 5 yıl sonrasında, bakın çok komik gelecek. Bundan 5 yıl sonrasında 2018'deki gibi bir ekonomi politikası olursa biz bugünkü Golf fiyatına 1 milyon 100 bin liraya bir telefon alacağız. Şaka gibi değil mi? Ya olur mu diyoruz. Evet, bakın böyle devam ederse bu olacak.
Oluyor.
Gerçekten öyle. Çünkü 2018 yılında 60 bin lira, 65 bin lira sıfır araba alırken ya bir iPhone o fiyata alacağız 5 yıl sonra dediğinizde ya git işine deniliyordu. Ama bakın bu mevcut politikayla devam edersek çok daha büyük olacak. Yani 1 milyona bir telefon alacağız. Belki de bundan 5 yıl sonra bunu konuşuyor olacağız.
Ama bazı kesimler de 1 milyon 100 bin liraya ev alıyor, 2,5 bin liraya ev alıyor, 50-40 bin liraya telefon alıyor. Yani ülkenin gelirinin de arttığı yönünde şey var. Yani ifadeler de var.
Şimdi şöyle bir hesap yapalım.
Eleştirilen nokta doğru ama alım satım var yani.
Şöyle bir hesap yapalım. Ben şunu kabul ediyorum. 2018-2019 yılında gayrimenkul alanı aldı. Onlar karlı. Şimdi Denizli'de en sonki yapılan TOKİ'ler nerede Mustafa Bey? Karahasanlı'nın orada değil mi?
Karahasanlı.
Orayı hiç gezdiniz mi? Bakın ben sürekli geziyorum. 3+1 dairenin fiyatı 2 milyon 200 bin lira. Hadi biz 2 milyon lira diyelim. Orada var satılık. Şimdi asgari ücretle çalışan bir karı koca kaç para maaş alıyor?
8,5.
8.500'den 17.000 lira değil mi? Aldığı maaş. Hadi diyelim ki işte mesaiye kaldı 20 bin lira alsın. Düz diyelim diye söylüyorum ben bunu. Bakın 2 milyon lira bir daire. Bugün asgari ücretin 1 milyon TL'si var mı?
Yoktur.
Hadi varsayalım.
Adam 1 milyon lira kredi çekecek. Bugün 1 milyon lira kredi çektiğiniz aylık ödemesi ne kadar biliyor musunuz? 23 bin lira. Ya adam zaten karı koca çalışıp 20 bin lira alıyor. Bugün asgari ücretlinin ev alma hayali bitti Mustafa Bey. Ha, şuna katılıyorum.
Doğru.
Bundan önceki yıllarda ev alan karlı tamam. Ama bundan sonrasında asgari ücretin ev alması hayal oldu. Ben bunu şöyle söylüyorum. Artık hayal bile kuramayacak duruma geldi. Üzülerek söylüyorum ama tablo bu. Üzülerek söylüyorum. İnşallah toparlanır. Asıl sizin sorunuza gelecek olduğumuzda biz şunu söylüyoruz.
İnşallah.
Ali Bey'den ya işte kötüye gidiyor ekonomi. Siz de birkaç bir şeyler söyleyin de bizden fikir almak isterlerse evet biz bu fikri veririz. Biz bunu söylüyoruz. Yani biz şunu yapmayız. Hayır kardeşim siz Cumhur İttifakısınız. Yani bunu aldınız gidin yürütün. Hayır biz bu açıya böyle bakmıyoruz bakın. Yani bizim bugün kendi parti politikamızda da yani bizde bakın sağcı solcu diye bir şey yok. Biz zaten gerçekten biz hani biraz daha böyle merkez partisiyiz. Bizim siyasi partimizde herkes var. Bizim Türkiye'ye bakış açımız da böyle. Siz kazandınız ama hadi ne yaparsanız yapın. Hayır. Yani bizim düşüncemiz böyle değil. Biz ülkeye, vatana, millete nasıl bir katkı sunabileceksek biz bu katkıyı vermek istiyoruz.
Evet.
Hepsi bu.
Yerel seçimler öncesi nasıl bir politika izlemeyi düşünüyorsunuz? Çünkü listeler hazırlanacak. Az önce daha doğrusu CHP İl Başkanımız vardı. Onunla da konuştuk.
Evet.
Ya bu listeler çok muazzam sıkıntı çıkartacak gibi geliyor bana. Çünkü herkes oy nispetinde katkı sağladı. Herkesin beklentisi var. 1-2 olmasa bile 3-4-5. Yani bu da bir ikinci bir dalga, ikinci bir sıkıntı oluşturmayacak mı?
Şöyle ben mevcut ittifakta milletvekili listelerinde yani bir iki böyle hani ses çıkarmalar oldu mu? Oldu ama bu olacak. Yani bu olmasa da işte kendi başına giren diğer o siyasi partiler de kendi listelerini yaptığında da sıkıntılar oldu. Hem Denizli'de hem başka illerde. Yani bu liste krizi nasıl bir ittifakla da gitsin, kendiniz de gitseniz bu her zaman olur. Sizler daha tecrübelisiniz. Bunu diğer seçimlerde görmüşsünüzdür.
Evet.
Yani ben çok güzel bir birlikteliğin oluştuğunu söyleyeyim. Çok güzel bir sinerjinin yakalandığını söyleyeyim. Özellikle Denizli'de. Bakın bunu söylemek istiyorum. AK Parti'nin yönettiği illerde sadece Denizli ve Balıkesir'de bir değişme var. Bakın yani Kemal Kılıçdaroğlu önde çıkıyor ve en çok da yüzdelik olarak oyunu artıran Denizli. Yani Denizli bu maya tutmuş. Denizli bu kumaş tutmuş bu ortada. Eğer ki doğru bir adayla çıkılırsa Denizli'nin kazanılması işten bile değil, bunu görüyoruz. Yani seçim sonuçları bize bunu söylüyor. Burada ama bizim izleyecek olduğumuz yol şu. Biz her zaman işimizi şansa, işimizi riske bırakmayız. Şunu söylüyorum. Biz kendimiz 19 ilçede, büyük şehirde kendi adaylarımıza çıkacakmışız gibi biz şimdiden hazırlanmaya başladık. Ama yarın bir gün ittifak içerisinde nasıl bir denge oluşur bilmiyorum. Çünkü ittifak olursa tabii bu işi artık genel merkezden belirleyecek. Oradan da nasıl bir sonuç gelir? Tabii bu tabloya bakacağız. Ama ben Millet İttifakı'nın yerel seçimlere kadar sürmesini diliyorum. İnşallah da başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Şimdi burada en çok kazanan Saadet, Deva, Gelecek partileri olduğu söyleniyor.
Bu ikinci turda da yani tabiri caizse tırnak içerisinde çok fazla çalışmadığınız iddia ediliyor. Yani bu işte bileşenler anlamında. Kemal Bey'e destek verilmedi anlamında. Buna ne söylemek istersiniz?
Vallahi söylediğim gibi hani ben az önce mesela basın toplantımız da vardı.
Rakamlarla ortaya koydunuz ama.
Orada böyle bir soru geldiğinde de Ali Osman Bey, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı da hemen ya Bekir kardeşime hani Allah razı olsun, hani gerçekten çok çalıştı dedi. Yani biz bakın Deva Partisi olarak gerçekten bu sürece çok güzel bir katkı verdik. Bakın insanlar bizim partimizi çoluğunu çocuğunu bıraktı, sokaklarda gitti broşürü dağıttı. Bizde insanlar işini bıraktı geldi pazarda insanları ikna etmeye çalıştı. Bunların hepsi basında da var. Bunların hepsi bizim sosyal medyalarımızda da. Bakın bizim içimiz rahat. Gerçekten içimiz rahat. Yani biz bu emeği gösterdik Mustafa Bey. Yani ben bu söylenene az önce de söyledim. Hani o resmi sayılarla da bunu söyledim.
Aynen.
Yani ben bu düşünceye çok fazla katılmıyorum. Ha şu da doğru değil. Biz parti olarak bu sürece bu katkıyı verdik. Diğerleri şunu ver. Yani bu da doğru değil. Ama biz Deva Partisi olarak gerçekten içimiz rahat ve elimizden geleni yaptığımızı düşünüyoruz.
Çok teşekkürler. O zaman bunun üstüne başka bir söz söylenmez.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun Mustafa Bey. Sizlerin aracılığıyla buradan da yine bizleri izleyen seyircilerimize de güzel mesajlar verdiğimizi düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Çok sağ olun başkanım. Efendim tekrar görüşmek üzere. Denizlisiyaset.com'dan da haberimizle ilgili röportajımızı bulabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.